Ula ula suya düşecek ula. Am buradan indik mi? Am burada bir tane A K M bulduk. Am buradan bir tane daha A K M bulduk. Am buradan bir tane lazer bulduk. Havadan vurur mu ya? Bak bak bak. Tüh. Ha bak geldi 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 geldi. Ula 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 ula. Ula kaçma la. Ula ula. Ula nereye atladın la? Ula nereye? Aha bak bak kaçır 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 kaçır. Kaçaman ki. Kaçaman kaçaman. Hah bunu ver şimdi. Yeni M dört yüz on altımızla sizi tanıştırayım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yeni M dört yüz on altım turuncu. Belli bir süre yolculuğumuzu bu M dört yüz on altı ile devam ettireceğiz. İleride daha güzelleri bizim olursa onlarla da gayet tabi daha iyi işler yapacağız. Lan ayak işareti. Ula suda biri yüzür la. Aha bir tane de. Ula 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 ula. Ula manyak ula. Neydi sen orada manyak. Ula deli midir nedir la? Altıma sıçtım. Ya it gidak ya, burada bir şey kalmadı. Ama buraya bakayım. Bundan sonra gidak. Ha, anam babam. O ki rank kasırık daha sola da. Sola da rank. Bundan sonra böyle. Sola gireceğim, rank kasacağım. Keyfime bakacağım. Ananı satayım. Ula manyak la bu kırmızı nokta. Ula kafama düştü. Evin içinde olmasam öldürecek ha. Manyak mıdır nedir ya? Hep de bana düşür ya. Git. Git aman buralara falan düş. Git bu taraflara düş amına koyayım. Buralara gel. Gelir neredeysem oraya gelir ya. Allah oğlum. Aha gördüm la ha burada. Işınlanır o ya. Ben onu... Ha bu taraftan sıkırlar. Ha gördüm gördüm gördüm. Yere yatıp sıkacağım dur. La ula görüşümden çıktı la da. Gitti. Ha bu taşın orada kaldı herle. Ayak sesi. Ha bir tane de yakın var. Araba maraba. Ula karıştı la buralar. Dur. Gördüm. Ben bunu alayım. An burada var. La kaçtı o. O kaçtı. Dur. Dur o kaçtı. Tepeye çıkın. Ya vururam vururam ölmür ya. Nereye gitti o? Yattı ya oraya bir yere.
Ya oğlum ya. Zaten mouse bozuk. Bunlar da kaçır ya. Ama ben buna böyle bu taraftan rushlayayım he. Bunlar ona sıkırlar. O da başka. Aha gördüm, bak bak vurmayacağım. Loot yaparken vuracağım. En mutlu anında vuracağım onu. Ula öl. Ula ölmedi la. Ana adam yetmiş sekiz canlı. Aha burada bir tane daha biri var. O adam vuracağım ha bunu. Ha buradakini vuracağım, dur. Şimdi ne diyecek bilir misiniz? Adam çıktı balkona. Ölmür, ölmür. Ula yakın var bir tane kar doksan sekizle sıkır. Nereden sıkır? Ula nereden sıkırsan la? Aha gördüm. Aha bu tarafa gelir. Dur şimdi, bu taraftaki beni vurmazsa ben buradakini vururum. Çıktı. Tamam, Mustafa'yı vurduk. Mustafa yetti. Ya da onu burada beklesek. Aha gördüm. Gördüm, bir dakika dur. Taşa geçme. Bunda kar doksan sekiz vardı ama almayacağım. Zaten şey oldu ya. Söhteri. Söhteri kaçma. Kaçtı ya. Yattı oraya bak. Bombayla uçuracağım. Ha bunu da bombayla uçuracağım. Yakacağım. Boom! Tuzla buz oldu. Tuzsuz Deli Bekir. Bana bomba. Ha, o da bana bomba atmış. Tuzsuz Deli Bekir. Hacivat Karagöz. Ben de Pişekar. Hi hi. Ama buradan bir tane X çıkmaz mı? Aha da çıktı. dört X çıktı. dört X. dört X yani İngiliz, İngilizce'de dört dört demek ya. Dur şimdi. Nerede sen? Ses ver. Ses verdi. Şurada. Nerede sen? Üst katta mısın? Ha burada. Ya öyle şeyler yapma. Ule. O değil de. Vuramırdık la adamı. Adamı vuramırdık ha. Dalga geçecekler. Adam dibimde olunca mouse sıkıntılı ya böyle. Mouse'u şöyle çekince gitmiyor. Gitmiyor la, gitmiyor. Mouse gitmiyor. Adamın içine gitmiyor. Araba.
La cidir la. La gidir la. La gitme la gitme dur la. La yoluk oğlu yoluk dur la. Bot gibi sıkayım. Belki durur. Durdu ha. Altta durdu. Altta durdu. La yoluk oğlu yoluk. Sen neysen orada? Canın yiyeyim. Söhteri. Ambunu ver, ambunu ver, ambunu alak. Bu bizimkinden iyidir ha. Yoluk. Neredesin? Ha, araba. La. Buggy geldi, buggy. La motor. Ula Yavuz neysen Yavuz? Aslan Yavuz. Yavuz motorla geldi. Rank kasir herhalde o da benimkimin solo. Solo rank kasir. Kas kas. Daima rank kasasan. Buradaki kompansatörü alamadık ya. Gördüm. Seni orada gördüm. Taşın üstüne pusamaz mısın? Taşa pusamaz mısın? Taşa pusarsan ölürsen. Cıvıtma. Nereye gider la o? Durdu. Oy. Kafaya vurdum ha. He vallah. Hesap değilim, kafaya vurdum. Aha biri sıktı. Sıkır. Arka, arkamdan sıkırlar ama ama bu drop'u alayım. A V M, M V M çıkar belki. Üstümü başımı da bir yenileyim. Teze elbiseler giyeyim. Tüh. A V M çıkmadı ya. sekiz x çıktı da. sekiz x de şu an bizim işimize yaramaz. İki dakika şey yapak. Ha buradaki sıkanlara bırak. sekiz x. Aslında sekiz x'i şeye takabiliriz ha. Ama bunda bir tane silah vardı ya ambuna. Ambuna. Takılır mı la buna? Takılır ha. Tamam. sekiz x'i buna taktık. Ambuna atak. Bunları atak. Biraz da yeşilden toplayak. Ha buradan gidek hemen onları bırak he. Canın yiyin. La manyak oğlu manyaklar kaybolmuşlar ya. Aha orada bir tane drop var. Ha gördüm la. Oğlum yer bitti yer. Mouse'da yer bitti. Mousepad bitti la mousepad. Çekemedim aşağıda. Ama bir tane bomba attım ben böyle. Sağımdan ses aldım.
Sağımdan ses aldım la, burada bir yerde la. Ula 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 ula. Ula vuruydu la az kala. Kafam karıştı ya, bir dakika. İlk maç ya, ısınamadık da. Bunu çek, bir sakinliğimizi koruyak he. Ulan nece oldular bunlar ya. Aha gördüm bak ula. Ulan neydesin? Orada neydesin? Am bunu am bunu am bunu. Am buna böyle vurayım da. Gitmiş am, am bu tarafa kavuralmış. Bir ki beni kimse göremez. Ula ben garavel gibiyim. Hop oradayım. Hop buradayım. Arkadaşlar son alanda yapmanız gereken en güzel şey ise teke teksiniz ya. Ula lan öleceksin la. Yoluk oğlu yoluk ya. Lan öleceksin la. Yolukların efendisi.